Bağırsak sağlığı neden bu kadar önemli? Tıp sektörünün bağırsak sağlığını keşfetmesi yaklaşık 20 yıllık bir süreç ve neredeyse bağırsak sağlığının kötü olmasının tüm hastalıkların nedeni olduğu ortaya konulmuştur. Aynı zamanda pek çok sorunun çözümünün bağırsaklarda olduğu gerçeği de artık genel kabul olarak görülmektedir. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli şey bağırsakların tam olarak onarılmasıdır. Pek çok ürünle bağırsak boşaltımı yapılıp bunun bağırsak temizliği gibi düşünüldüğü durumlara çok sık rastlamaktayız. Bağırsak mikrobiyomumuz sağlık durumumuzu ciddi anlamda etkilemektedir. Doğum anından itibaren bağırsaklarınızda olup bitenler herhangi bir sağlık rahatsızlığı konusunda risk altında olup olmayacağınızı belirleyebiliyor. İşte tam da bu noktada ikinci beyin olarak nitelendirilen bağırsakların beynin kaderini belirleme gücünü fark etmenizi isterim. Bağırsaklarımız ne kadar sağlıklıysa bizler de o kadar sağlıklıyız. Unutmayın, sağlıklı bir sindirim sağlıklı bir vücut demektir. Peki bu konuda ne yapmalıyız? Detaylı bilgi için benimle iletişime geçebilirsiniz.